Şu anda Amazon Seller Central ekranındayız. Buraya ulaşmak için Google'a Amazon Seller Central yazıp arattıktan sonra gelen, sizde farklı sırada olabilir, Welcome to Amazon Seller Central yazısına tıklayıp Amazon Seller Central karşılama ekranına geliyoruz. Sign Up butonuna tıklıyoruz. Burada Create Your Amazon Account'a tıklıyoruz. Burada önemli olan ismimizi yazarken asla Türkçe karakter kullanmıyoruz. Açmış olduğumuz yeni mail hesabımızı yazıyoruz. Bir şifre oluşturmamız gerekiyor. Güvenli bir şifre. Buraya yazıp re-enter yapıyoruz. Ve next diyoruz. İsimde önemli olan sesli harflerde i, ö, ü barındıran, sessiz harflerde ç, yumuşak K, Ş gibi sadece Türkçe'de olan harfleri asla kullanmıyoruz. İngilizce yazmamız gerekiyor. E-mail hesabımıza gelen kodu, OTP'yi mail hesabımıza gidip kopyalayıp tekrar sayfamıza dönüp yapıştırıyoruz. Create Your Amazon Account tıklıyoruz. Burada bizi karşılayan ekranda ilerleyen aşamalarda nelerin gerektiğini bize belirtiyor. Bir kimlik veya pasaport, kredi kartı ekstresi, chargeable bir kredi kartı ve telefon numarası. Begin butonuna tıklıyoruz ve heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Burada ülkemizi seçeceğiz. Turkey. Business type olarak privately owned business seçmemiz gerekiyor burada. Farklı kategoride, farklı amaçla satış yapan satıcılar diğer kategoriyi seçmesi gerekiyor. Devam eden sayfamızda bir uyarıyla birlikte business name, buraya isim soyisim yazıyoruz. Kutucuğu işaretleyip devam ediyoruz. Buradaki aşamada 5 aşamalı yine bilgi doldurma ekranları bizi karşılıyor. Ticaret sicil numarası istiyor bizden. Burada TC kimlik numaramızı yazdıktan sonra TC kimliğimi yazıyorum. Peşi sıra 3 adet 0 ekliyoruz ve 15 yazıyoruz. Adres kutucuğuna bir önceki videoda söylediğimiz gibi bir sonraki aşamalarda yükleyeceğimiz kredi kartı ekstresindeki adresimizi kopyalayıp direkt buraya yapıştırabiliriz. Birebir aynı olmasını istiyoruz çünkü. Buradaki şehir ibaresini city/town kısmına ve ilçeyi de hemen üzerine yazıyoruz. Sağ kısımda posta kodunu doğru bir şekilde yazıyoruz. Hemen altındaki address line 2 boş kalabilir burası. Receive pin through çıkıyor burada. SMS tercih ediyoruz burada. Buradaki güvenlik görselindeki birebir aynısını altına yazıyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. Ve vergi kimlik sorgulamaya gidiyoruz. Vergi kimlik sorgulamada doğrulama ekranı gelebilir. Hemen soldan sorgulamayı seçiyoruz. Soy isim, isim, baba adı, doğum yeri ve doğum tarihi ile birlikte güvenlik kodunu buraya girerek hemen oradan seçiyorum. Doğum tarihimi yazıyorum. Sorgula diyoruz. Güvenlik kodunu yanlış girdiğimi söyledi. Tek elle yazınca sorgula diyoruz. Ve vergi kimlik numaramız geldi. Bunu buradan kopyalayıp Amazon sayfamıza gidiyorum. Mersis Number'a da TC kimlik numaramızı kopyalayıp yapıştırabiliriz. Güvenlik kodunu girdim. Telefonuma bir kod geliyor. Hemen ona bakıp kodu alıp buraya yazıyorum. Verify dedikten sonra Business Information tamamlanıyor. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada iki isimliyseniz, şu anda hesap açtığımız arkadaşımızın da iki ismi var. First name'e direkt yazıyor. Yine İngilizce karakter. Middle name boş kalıyor. Last name soy isim. Türkiye'yi seçiyoruz. Burada da doğum yeri olarak Türkiye, gün, ay ve yılı seçiyoruz.
Burada da Türkiye seçtik. Kimlik numarası, kimlik kartımızın son geçerlilik tarihini seçmemiz gerekiyor. Gün, ay ve yıl olarak. Hemen kimliğe tıklıyoruz. Ön yüzdeki tarihi hemen gerekli kutucuğa gelip işaretliyoruz. Başta da belirttiğim gibi her aşamada oldukça dikkatli ve kontrollü gidersek eğer sonradan çok uğraştırıcı sıkıntılar yaşamamış oluruz. Burada gördüğünüz gibi residential adreste daha önce bildirdiğimiz adresi tıklayıp seçip bu adresi kullan diyebiliyoruz. Tekrar doldurmamıza gerek yok. Telefon numarası da işaretli. Buradaki kutucukları da işaretliyoruz. Bir altta yes kutucuğunu seçeceğiz. Ve en alttaki kutucuğu da işaretlememiz gerekiyor. Ve ikinci kısmı da tamamladık. Şimdi ödeme ekranı. Amazon satıcı hesabı açılışı için gerekliliklerde bahsettiğim gibi burada sadece burada kullanmak üzere bir kredi kartı tercih ediyoruz. Kredi kartı numarasını dikkatlice buraya yazıyoruz. Son kullanım tarihini ve kart sahibi olarak tabii ki hesap sahibinin adını buraya yazıyoruz. Fatura adresi olarak da yine aynı şekilde ikametgah adresi seçili olacak orada. Son bir kontrol ettikten sonra ilerleyebiliriz. Üçüncü aşamayı da tamamlamış bulunuyoruz. Sıradaki aşamamız karşımıza geliyor. Store and Product Information. Burada belirlediğimiz mağaza ismini yazıyoruz. Sonradan bu ismi değiştirme imkanımız bulunmakta. Mağaza ismini yazdıktan sonra isim uygunluğunu da burada görmüş bulunuyoruz. İlk soruya cevabımız yes olarak işaretliyoruz. İkinci soruya some of them diyoruz. Üçüncü soruya da some of them diyoruz. Verifikasyon sayfasına geldiğimizde girdiğimiz bilgileri tek tek kontrol ediyoruz. Bizden burada kimliğin ön taraf görselini PDF olarak, arka taraf görselini PDF olarak istiyor. Hemen Upload'a tıklayıp Continue diyorum. Buraya upload ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu dosyaları kaydettikten sonra dosya ismi olarak id nokta İngilizce card nokta front yazdık. Arka kısmına da id nokta card nokta back yazdık. Kredi kartı ekstresinde de credit card statement olarak belirttik dosya ismini de. Bu da çok önemli. Belirttikten sonra kredi kartı ekstremizi de yükleyebiliriz. Yükleme sonrası bir hata varsa değişiklik yapabiliriz ama dosya isimleri de burada gözüktüğüne göre herhangi bir hatamız yok. Next'e tıklayabiliriz. Identity Verification sonrası bize kimlik doğrulama için bir video görüşmesi soruyor. Türkçe dilini seçebiliriz. Diğer 3 seçeneği seçtikten sonra Amazon Türk çalışanı tarafından bizi video görüşmesi yoluyla arıyorlar. Şu anda Join Video Call diyeceğim. Fakat görüşmeye siz de katıldığınızda Amazon çalışanının ilk karşılama sonrası ricası şu anda bir kayıt altına alıyor musunuz diye soruyor. Alınmamasını istiyorlar. Yanımızda kimlik bulundurmamız gerekiyor. Video görüşmesi esnasında bunu telefonunuzda da Amazon Seller Central'a hesabınız açıldı şu anda. E-mail ve şifrenizle girip Join Video Call butonuna tıkladıktan sonra çok kısa bir sürede Amazon ekibinden Türk birisi sizi karşılıyor. Gerekli yönlendirmeleri yapıyor zaten. Sizi bekleyen şeyi şimdiden söyleyeyim ben. Kimlik kartınızı kamerada okunabilir bir şekilde uzatmanızı istiyor. Sizin kendi kimlik kartınızı elinizde tuttuğunuzu görmek istiyor sadece. Kimlik kartın gerçekliğini algılayabilmek için de kartı sağa sola doğru hafifçe oynatmanızı istiyor. Arkasını döndürmenizi istiyor. Sonrasında da yanlardan tutup hafifçe bükmenizi rica ediyor. Bu işlemler sonrasında da gerekli bilgileri size zaten sunuyor. Onay aşamasına geçeceğini, bilgilerin doğruluğu kontrol edildikten sonra herhangi bir problem yoksa Amazon satıcı hesabı açıldığı size bir mail olarak geliyor. Amazon satıcı hesabımızın açıldığına dair bilgilendirme maili geldi. Açılış işlemlerini Perşembe günü yaptığımız için 2 veya 3 iş günü içerisinde onay maili geliyor. Bize Salı günü ulaşmış oldu. 5 günlük bir süreç. Mail içeriğinde Seller Central'da hesabınıza giriş yapıp şayet aksiyon gerektiren herhangi bir yönlendirme var mı diye kontrol edin ibaresi yer alıyor. Sonrasında Seller Central sayfamıza geliyoruz. Bilgilerimizi girip giriş yaptıktan sonra bilgilerin onaylanması başarılı ekranı karşılıyor bizi. İki aşamalı doğrulama seçimini yapmamızı istiyor bizden. Buraya mailimize gelen kodu giriyoruz. İki aşamalı doğrulama için telefon numaramızı yazıyoruz. SMS olarak gelen kodu girdikten sonra Bu browser'da tekrar kod istemeye gerek olmadığını işaretleyip devam edebiliriz. Ve satıcı hesabı ana sayfamıza ulaşmış oluyoruz. Böylelikle iki kırmızı uyarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Birincisi, Amazon'dan para çekmek için banka hesabı girmemizi istiyor. İkincisi de vergi kimlik numarasıyla alakalı bir onay metni doldurmamızı istiyor. Burada vergi klasmanımızı individual, bireysel olarak seçiyoruz. Amerika vatandaşı olmadığımızı bildiriyoruz ve kayıt esnasında girdiğimiz bilgileri isim, soyisim, İngilizce karakter olacak şekilde ülke ve adres bilgilerimizi yazıp Continue tıklayarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Gelen sayfada gri kutu içerisindeki bilgilendirmeyi daha detaylı okuma için sağ tıklayıp Türkçe diline çevir seçeneğiyle metni Türkçe'ye çevirebiliriz. Metni okuyup onaylama kutusuna tıklayıp imza kısmına yine isim soyisim İngilizce karakter olacak şekilde yazıp kaydet ve ön izle diyebiliriz. Son aşamada Amerika Birleşik Devletleri vergi stopajı ve bildirimi için intifa hakkı sahibinin yabancı statüsü sertifikasını görüyoruz. Bilgilerimiz buraya doldurulmuş durumda. Alt kısımda formu gönder butonunu tıkladıktan sonra doğrulama işlemimiz de bitiyor. Görüşmeden çık diyoruz. Ayarlar ekranına yönlendirdik. Ana sayfaya geçtiğimizde Tax Information tamamlanmış bulunuyor.